Elektrik zamlarından sonra bir kilowatt saat elektrik her şey dahil ne kadar oldu hemen bahsedelim. Meskenlerde bildiğiniz üzere sekiz kilowatt altı günlük tüketimlerde iki sıfır yedi olan fiyat iki elli dokuza, meskenlerde sekiz kilowatt saat üstü günlük tüketimlerde ise üç nokta bir T L'den üç nokta seksen sekiz T L'ye gelen birim fiyatlar artık karşımızda. S K K T olarak adlandırılan daha fazla enerji tüketenler için ayrı bir e, grup söz konusu. Burada da sekiz kilowatt saat üstü tüketimler beş yirmi yedi T L yerine beş doksan yedi T L'ye çıktı. Yani S K K T grubundaysanız bir kilowatt saat elektrik altı T L oldu evler için diyebiliriz. İş yerlerinde durum nasıl? otuz kilowatt saatlik bir limit vardı. dört nokta yetmiş yedi T L ödüyorduk. Artık beş nokta elli T L ödeyeceğiz her bir kilowatt saat için. Günlük otuz kilowatt saat limitin üstüne çıktığımızda ise beş nokta elli dört T L öderken artık altı nokta otuz yedi T L'lik birim fiyat ödeyeceğiz her kilowatt saat için. S K K T limiti iş yerlerinde on beş bin kilowatt saat olarak geçiyordu. Eğer o gruptaysanız beş yetmiş sekiz T L olan fiyat artık altı virgül elli altı T L oldu her bir kilowatt için. Ciddi rakamlar, ciddi artışlar ve maalesef artık bu fiyatlarla faturalandırılacağız. Umarım faydalı olmuştur. Doğru bilgiyi beğenmeyi ve paylaşmayı unutma lütfen.